Kalp, çizgili kaslara sahip, istemsiz kasılan, yaşamsal öneme sahip bir organdır. Kalbin atım hızı ile kasılmanın şiddeti, otonom sistem tarafından kontrol edilir. Göğüs kafesi içerisinde, orta hattın biraz daha solunda bulunan ve insanlar için hayati önem taşıyan kalp günde ortalama 100.000 kez kasılır. Erkeklerde ortalama 340 gram, kadınlarda ise 300 ile 320 gram arasında değişen kalp, kaslı bir yapıya sahiptir ve günde 8000 litre kanı dolaşım sistemine pompalar. Kalpte meydana gelen herhangi bir rahatsızlık, kalp kası hastalıkları, koroner kalp hastalıkları, kalp kapak hastalıkları ya da kalp krizi ile sonuçlanabilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Kalp krizi nedir? Kalbi besleyen atardamarlarda gelişen herhangi bir ani tıkanma, kalp kasının yeterince oksijen alamamasına neden olarak, kalp dokusunda hasara yol açabilir. Kalbe kan akışından sorumlu olan atardamar duvarlarında, yağ ve kolesterol gibi maddeler birikir ve plak olarak adlandırılan yapıları oluşturur. Plaklar zaman içinde çoğalarak, damarı daraltır ve üzerlerinde çatlaklar oluşur. Bu çatlaklarda meydana gelen pıhtılar, damarları tıkayarak kalp krizine neden olur. Zamanında ve doğru bir müdahale yapılarak damar açılmazsa, kalp dokusu kaybı meydana gelir. Kayıp, kalbin pompalama gücünü azaltır ve kalp yetmezliği oluşur. Kalp krizinin belirtileri nelerdir? Kalp krizinde görülen en temel kalp krizi belirtisi, kalp ağrısı olarak tabir edilen göğüs ağrısıdır. Göğüs duvarının ardında hissedilen ağrı, sanki göğüs kafesine biri oturmuş hissi veren ağırlık ve baskı yapıcı tarzda künt bir ağrıdır. Batma hissi vermeyen ağrı, hareketle ya da nefes alıp verme ile artış ya da azalma göstermez. Sol kola, boyuna, omuzlara, karın, çene ve sırta yayılabilir. Genel olarak, 10 ila 15 dakika kadar sürer. Dinlenmek ya da koroner damarları genişleten ilaç kullanmak, ağrının geçmesini sağlar. Kalp krizinin diğer belirtileri arasında, sıkıntı hissi, baş dönmesi, mide bulantısı, nefes darlığı, kolay yorulma ve kalp ritim bozukluğu da yer alır. Kalp ağrısı, bazen daralan bölgelerde oluşan değişikliklere bağlı olarak, istirahat halindeyken de yaşanabilir ve ağrı ilaca cevap vermeyebilir. Daha uzun süren bu tarz kalp ağrıları, daha kolay kalp krizine neden olabileceğinden çok daha tehlikelidir. Kalp krizi nasıl anlaşılır? Göğüste 20 dakikadan fazla süren boyun, omuz ve kollara yayılan şiddetli ve baskı yapan ağrı, nefes darlığı, öksürük, baş dönmesi ve bayılma, kusma, mide bulantısı, soğuk terleme, çarpıntı, aşırı halsizlik, endişe ve ölüm korkusu duyulur. Bazen kalp krizi çok ani ve şiddetli bulgular ile başlar ve kolayca tanı konabilir. Ancak bazı kişilerde, örneğin şeker hastalığı olan kişilerde olay yavaş, hafif bir ağrı veya rahatsızlık hissiyle başlar. Genç yaşlı dinlemeden ciddi problemlere yol açan kalp krizinin belirtileri şunlardır.
Göğüste tam yeri belli olmayan sıkışma hissi. Sol kola ve çeneye doğru yayılan ağrı. Hareket edince artan ağrı. Ağrı ile birlikte soğuk soğuk terleme. Mide bulantısı. Nefes darlığı. Öksürük. Aşırı halsizlik. Kalp krizi nedenleri. Sigara içmek, kalp krizi riskini artıran en önemli nedendir. Sigara içen erkek ve kadınlarda, kalp krizi görülme oranı neredeyse 3 kat daha fazladır. Kanda kötü kolesterol olarak tanımlanan LDL oranı ne kadar yüksekse, kalp krizi geçirme riski de o kadar yüksektir. Şeker hastalığı, kalp krizi riskini artıran önemli bir hastalıktır. Diyabet hastalarında, damar duvarlarındaki esneklik bozulur, kanda pıhtılaşma seviyesi artar ve damarın iç yüzeyindeki hücrelerin hasarı kolaylaşır. Sağlıksız beslenme ve fiziksel aktivite azlığına bağlı olarak gelişen insülin direnci, şeker hastalığına ve bu durumda kalp krizi riskine sebep olur. Kan damarlarındaki basıncın artması, yani tansiyonun yükselmesi kalp krizi riskini %50 oranında artırır. Yaş ile birlikte damarların yapısında bozulmalarda ve hasarlarda artış gözlenir. Bu durum kalp krizi riskini de artırır. Kadınlardaki östrojen hormonu, kalp krizi riskine karşı koruyucudur. Bu nedenle, erkeklerde ve menopoz sonrası kadınlarda kalp krizi riski daha yüksektir. Obezite, kan damarlarında işlev bozukluklarına, erken yaşlanmaya ve damar sertleşmesine neden olarak kalp krizi riskini artırır. Karbonhidrat ve yağ metabolizmasında bozukluklara yol açan obeziteye eşlik eden yüksek tansiyon, kolesterol ve şeker hastalığı da kalp krizi oluşumu açısından önemlidir. Kişinin anne, baba, kardeş gibi birinci derece yakınlarında kalp krizi öyküsü bulunması, kalp krizi geçirme riskini artırır. Karaciğerde üretilen C-reaktif protein, homosistein, fibrinojen ve lipoprotein A gibi maddelerin kanda yükselmesi de kalp krizi riskini artırabilir. Kalp krizi tedavi yöntemleri. Kalp krizi acil bir durumdur ve belirtiler ortaya çıktığında, mutlaka tam teşekküllü bir hastaneye başvurulması gereklidir. Kalp krizi ile ilgili kayıpların büyük bir çoğunluğu, kriz başladıktan sonraki ilk birkaç saat içinde gerçekleşir. Bu nedenle, hastaya tanının hızlı koyulması ve müdahalenin doğru yapılması hayati önem taşır. Kalp krizi geçiriyorsanız, hemen bir yakınınızı ve hastaneyi arayarak durumunuzu bildirin. Su haricinde herhangi bir yiyecek, içecek ve ilaç tüketmeyin. Ambulans gelinceye kadar, ayaklarınızı kalp seviyenizin üzerine kaldırarak bekleyin. Kalp krizi nedeniyle acile gelen hastaya, gerekli acil tedaviler uygulandıktan sonra hasta kardiyoloji uzmanına yönlendirilir. Gerekli görüldüğü durumda, hastanın damarlarını kontrol etmek amacıyla anjiyo yapılabilir. Anjiyo sonucuna göre, ilaçla tedavi ya da cerrahi işlem olup olmayacağı belirlenir. Kalp krizi, bazen filmlerde gördüğümüz gibi ani ve yoğun belirtiler gösterir. Ancak, bazen belirtiler yavaş bir şekilde başlar, hafif bir ağrı ve rahatsızlık hissedilir. Kalp krizinin en sık görülen belirtileri şunlardır. Göğüs ağrısı, Kalp krizine bağlı göğüs ağrısı, genellikle göğsün orta kısmında baskı ve sıkışma tarzında şiddetli bir ağrı şeklinde tarif edilir. Genellikle birkaç dakikadan uzun sürer veya gidip gelen bir ağrı şeklinde hissedilebilir. Bu ağrı, kollara, sırta, boyna, çeneye ve mide üzerine doğru yayılım gösterebilir. Nefes darlığı. Göğüs ağrısına eşlik eden, bazen de tek başına görülen nefes darlığı, bir kalp krizi belirtisi olabilir. Terleme, bulantı, kusma, baş dönmesi gibi belirtiler de görülebilir. Değişmeyen risk faktörleri. İleri yaş. Erkek cinsiyeti. Ailede 55 yaşından önce koroner kalp hastalığı öyküsü olması. Değiştirilebilen risk faktörleri. Yüksek tansiyon. Yüksek kolesterol. Hareketsiz yaşam tarzı. Fazla kilo ve obezite. Şeker hastalığı. Sigara. Sağlıksız beslenme. Koroner kalp hastalığından korunmak için, yaşam tarzınızda bazı değişiklikler yaparak, değiştirilebilir risk faktörlerini ortadan kaldırabilir ve böylece kalp krizi riskinizi azaltabilirsiniz. Kalp dostu 7 öneri. Daha fazla hareket etme. Kolesterolü kontrol altına alma. Sağlıklı beslenme. Tansiyonu kontrol altına alın. Fazla kilolardan kurtulma. Kan şekerini kontrol altına alma. Sigarayı bırakmak ve sigara içilen ortamlardan uzak durmak. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.